İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün nelerle geldim sizlere? Bugün patlıcanlı ve peynirli, muhteşem ve çok değişik bir börekle geldim. Patlıcan ve peynirin uyumunu tahmin edemeyeceğiniz kadar lezzetli. Nasıl yapmışım tarifine geçelim. Öncelikle iki adet patlıcanımı aldım. Sap kısmını kestikten sonra alacalı şekilde soymuyoruz. bir bir buçuk santim kalınlığında bütünlemesine hiç ufalamıyoruz patlıcanı. Dilimlere ayıralım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Bütün patlıcanlarımı doğradıktan sonra kesme tahtamın üzerine şöyle kabaca dizeliyorum. Patlıcanlarımı dizdikten sonra üzerlerine hafifçe tuz serpiyorum. Bir yüzüne tuz serptikten sonra diğer yüzünü de çevirip iki yüzüne de hafifçe tuzluyorum. Çevirdiğim patlıcanların üzerine tekrar bir, bir miktar tuz serptikten sonra on beş dakika kadar dinlendirdikten sonra hemen bir kağıt havluyla sulanan patlıcanlarımızın suyunu alıyoruz. Acı suyunu alıyoruz yani. Acı suyunu da aldıktan sonra hemen fırın tepsimize dizileyip yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda hafifçe yumuşayıp çok hafif kızarana kadar patlıcanlarımızı pişiriyorum. Gördüğünüz gibi tepsime hepsini dizdim. Üzerine tatlandırmak için biraz karabiber ilave ediyorum. Karabiber ilave ettikten sonra biraz da sıvı yağ gezdirdikten sonra hepsini fırına veriyorum. Patlıcanlarımız fırında pişerken benim beş adet yufkam var. Hemen yufkalarımı aldım. <clears throat> Sesim çatallı çıkıyor arkadaşlar. Bir buçuk aydır inanın hala iyileşemedim. Ee, bir adetin yufkamı masamın üzerine serip ortadan ikiye bölüyorum yufkamı. Ve gördüğünüz gibi ipi iki parmak genişliğinde pliseli olacak şekilde katlıyoruz böreğimizi. Gerçekten değişik ve muhteşem bir börek arkadaşlar. Bunu yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Plise şeklinde katladığımız böreğimizi e, ilerleyen zamanlarda niye böyle katladığımızı anlayacaksınız. E, katladığımız bölümlere peynir dilimi ve e, fırında hafifçe kızarttığımız patlıcanlarımızı yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi gül böreği gibi sardıktan sonra hafifçe bollaştırıyoruz, kenarlarından açtırıyoruz. Hemen yufkamızın diğer yarısını katlıyorum.
Diğer yarısını da katladıktan sonra tepsimizi alıp ilk gül gibi sardığımız bölümün üzerine yufkamızı yine yerleştiriyoruz. Tabii ki uzunlamasına sardığımız için açılmalar olabiliyor. Muhakkak birbirine sararken yufkalara düzeltme yapalım. Hemen ikinci yufkamı da aynı işlemi yapıyorum. Ben tabii hep aynı işlem olduğu için size beş yufkamın hepsini de çekmiyorum. Videom daha çok uzun olmaması için elimden geldiği kadar kısaltmaya çalışıyorum videolarımızı. Sizin o değerli vaktinizi çok almak istemiyorum. Gördüğünüz gibi hepsine aynı işlemi yapıyorum. Son yufkamızı da katladıktan sonra böreğimizin hepsini yerleştiriyoruz. Sizlerle paylaştığım tariflerin e, malzemesini, ölçüsünü videomun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Hemen benim iki yüz yirmi beş gram hellim peynirim vardı. Peynirimi ince ince dilimlere alıyorum. Kademeli kademeli nasıl yaptıysam size birebir göstermeye çalışıyorum. Bir parçasını sosuna rendelemek için ayırıyoruz. Hemen böreğimi yerime aldım. Bu arada patlıcanlarım da pişti. Onları da çıkardım, soğuyorlar. Peynirlerimizi plise şeklinde katladığımız böreğimizin aralarına yerleştirelim. Gerçekten arkadaşlar o kadar mükemmel bir börek olmuş ki. Hatta ben markette bulamadım. Baklavalık yufkayla yaparsanız bunu daha da güzel olacağının garantisini veriyorum sizlere. Bütün peynirlerimi yerleştirdikten sonra patlıcanlarım da hafifçe ılıdılar. Hemen patlıcanlarımı da alıp yufkalarımın plise şeklinde katlamamızın sebebi buydu. Az önce demiştim sizlere ilerleyen zamanlarda neden böyle katladığımı anlayacaksınız diye. Gerçekten patlıcanlar, hellim peyniri o kadar lezzetli oldu ki arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Misafirlerinize, ailenize, çayınızın yanınıza yapacağınız değişik ve muhtemel bir, muhteşem bir börek arkadaşlar. Bana da İsviçre'den gelen bir arkadaşım öğretti bunu. Ben de hemen tabii yapıp yedikten sonra ben dedim en, en kısa sürede takipçilerimle bunu paylaşmak istiyorum. Patlıcanları gördüğünüz gibi çok fazla kızartmıyoruz arkadaşlar. Hafifçe pembeleşmesi yeterli olacaktır. Beni nerelerden izliyorsanız bana yazarsanız okumayı çok sevdiğimi söylüyorum her zaman. Ve nerelere ulaştığımı öğrenmek beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Gördüğünüz gibi bütün patlıcanlarımızı böreğimizin arasına yerleştirdikten sonra hemen biz de sosumuza geçiyoruz. Ben çırpma kabıma üç adet yumurtamı kırdım. Üzerine silme bir çay kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra tuz ve yumurtamı güzelce çırpıyorum. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. En sonunda bir su bardağı sütümü de ilave edip sosumu hazırlamış oluyorum. Bütün malzemelerimi çırptıktan sonra kenara ayırdığım peynirimi rendemle sosumun içerisine rendeleyip onu da çırptıktan sonra böreğimin üzerine ilave ediyorum. Böreğimizin içinde, yufkalarımızın içinde asla sos ve yağ yoktu. Sararken gördünüz. Bu böreğimiz dediğim gibi değişik bir börek arkadaşlar. Bunu da çırptıktan sonra hemen tepsimi yanıma alıp sosumuzu güzelce böreğimizin üzerine sürelim. Bu arada ben fırınımı da yüz seksen derece alt üst e, ayarda açtım. Siz fırınınızı tanıyorsunuz. Bazı fırınlar sağır oluyor, çabuk pişirmiyor. E, daha çok hangi sıcaklıkta, hangi derecede pişiriyorsanız sizler de o şekilde böreğinizi pişirebilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve gördüğünüz gibi benim böreğim muhteşem bir şekilde pişti arkadaşlar. Hemen üzerini kapatıp ilk on dakika sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Sıcaklığı çıkmış olan böreğimi hemen keserek sizlere servis yapıyorum. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.